Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda pil sağlığı için kullanılmayan uygulamaların uyku moduna alınmasını nasıl sağlayabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için ayarları açıyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve pil seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada arka plan kullanım sınırları seçeneğini seçiyoruz. Son olarak kullanılmayan uygulamaları uyku moduna al ayarını açık hale getiriyoruz. Bu sayede kullanmadığınız uygulamaları uyku moduna alarak pil kullanımlarını sınırlandırabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.